Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Herkese güzel günler diliyorum. Evet değerli arkadaşlar, Enes Güran ifade verecek. Enes Güran'dan bir itiraf gelecek mi? Herkesin umudu bu yöndeydi. Çünkü son duruşma artık sona gelinmiş. Bir gencin hayatı kaydı kaymak üzere ve artık bir şeyler söylemesi lazım. Ne biliyorsa söylemesi lazım. Sanki o gün uyuyormuş, hiçbir şey duymamış gibi yapmaya devam edecek. Yoksa eğer kendisinin suçu yoksa ve sadece iştirak halindeyse bunu itiraf edecek mi? Eğer böyle bir itiraf gelirse yer yerinden oynar. Enes Güran'ın zaten bu itirafı yapmaması için özellikle hem avukatlar tarafından hem de aile tarafından sürekli baskı altına alındığı söyleniyor. İşte bu baskı neden yapılıyor? Neden sürekli olarak Enes Güran'a tahliye olacağı ve serbest kalacağı söyleniyor? Neden bu şekilde ümitler veriliyor? Özellikle ha, savcı mütalasını açıkladıktan sonra Enes'in betinin benzinin attığı söyleniyor. Hatta bunalımlara giriyor, sıkıntıya giriyor. Arif Güran mütalaya cevap verirken Enes dışarı çıkmak istiyor. Enes'i sürekli tutmaya çalışıyorlar anladığım kadarıyla. Evet, bakalım Enes Güran patlayacak mı? Patladı, patlayacak. Ha patladı, ha patlayacak derken işte o sahne. Son sahne. Enes son kez sahne alacak arkadaşlar. Ara on altı kırk beşe kadardı. on yedi on beşe kadar e, uzattılar. Evet, Enes Güran sanık kürsüsünde. Arkadaşlar, sanık Enes Güran kürsüye çıktı. Bu sırada dün olay çıkardıkları için salona girişleri yasaklanan Güran ailesinin yakınları da içeri alındı. Mahkeme başkanı taşkınlıklar e, olmasın diye tekrar bir uyarı yaptı. Ya, ya niye alıyoruz ben anlamıyorum ki. Ben olsam komple boşaltırım. Bak bunu ciddi söylüyorum. Ben olsam komple boşaltırım salonu. Çıkın herkes. Çıkın bakayım. Kalsın bir avukatlar. Kalsın. Geri kalan çıksın bakayım. Konuş Enes. Sıkıştırın. Abi bu lazım. Bu kez e, Güranları içeri alarak adeta Enes'e e, bir destek olmuş oluyorsunuz.
Kendini yalnız hissetmesi lazımdı aslında. Evet, Enes Güran konuşmaya başladı. Sessizce, sakince dinleyeceksiniz diye mahkeme başkanı uyardıktan sonra Enes Güran konuşuyor. Evdeyim diye bir şey biliyorum diye bir şey yok. Evdeyim diye bir şey biliyorum diye bir şey yok. H T S kayıtlarına kimileri yalan olduğunu bile bile hala burada konuşuyor. H T S kayıtlarına yalan diyerek hiçbir şey kazanamazsınız. Bunlar bilirkişi raporları. Bu arkadaşlara bu anlatılmamış. Bu arkadaşlar ilkokula giden öğrencinin derse çalışmayıp zayıf aldıktan sonra öğretmene öğretmen bana taktı demesi gibi bir şey arkadaşlar. Olay günü evdeyim. Evet, il jandarma bana konuş diyor. Bildiğim bu kadar diyorum. Yok, hala konuş diyor. Ne konuşayım? Bana cezaevine gireceksin dediler. Psikolojim bozulmuş. Kardeşim yok. Ben cezaevindeyim. Nezarethanedeyim. Zile bastım. Gittim, ifademi verdim. Sonra bana kendi götünü mü kurtarmaya çalışıyorsun dediler. Bak gördünüz mü? Göt demiş. Yani bunların orada da göte göt deniyormuş arkadaşlar. Kendi götünü mü kurtarmaya mı çalışıyorsun dediler. Yani Totiş'ten bahsediyor arkadaşlar. İfademe geçirmeyecek misiniz söylediklerimi dedim. Geçirmeyeceğiz dediler. Bu geçirilmeyen ne? Bakın çok önemli bir şey açıklıyor. Ee, ben bir ifade verdim ama bu ifadeyi tutanağa geçirmediler. Dediler ki sen Totiş'i kurtarmaya çalışıyorsun. Evet, acaba bu neydi? Çok önemli bir nokta aslında. Evet, bir ifade vermek için zile basıyor, gidiyor ve jandarma bu ifadeyi kabul etmiyor. Aslında bu kabul etmemek değildir bu arada. Çünkü gözaltı süresi dolana kadar mülakat şeklinde gerçekleşir. En son sevk edileceği zaman ifadeye alınır, olgunlaşır. O zaman son ifadeni böyle verseydin diyebiliriz. Sayın Hakim diyor Enes Güran ve kolumdaki ısırığı ben gösterdim. Onlar tespit etmedi. Ya bu da şeye benziyor. Nevzat itirafçı değildir. Nedir? E, değildir. E, nedir? E, itirafçı işte. İtiraf edene itirafçı denir. Sen Enes Güran itiraf ettiğinde itirafçı Enes Güran demedik mi? E, senin adın şu anda inkarcı Enes Güran durumunda. Yani senin kolundaki ısırığı göstermen ne anlama geliyor? E, gözündeki morluğu bulan kolundaki ısırığı da bulacaktı herhalde.
Seni zaten gözaltına almışlar. Koluna bakmayacaklar mıydı sanki? Kendim gösterdim. Komutan görünce cennet görmüş gibi oldu. Hayda, değil mi? Ben olsam komutan ben de cennet görmüş gibi olurdum. Çünkü e, bu kadar infial yaratan bir olayda, o kadar ipuçsuz kalan bir noktada, bütün ailenin yalan yönlendirme yaptığı bir ortamda, işte ben de birisi aha da kolumu ısırdım derse, gözü de mosmorsa, buralar tırnak tırnak ya da diş izi ise hoppala derim, ne güzel cennet buldum. Evet aynen. Beni il jandarmaya götürdüler. Pantolonuma bakıp burada kan var dediler. Ne kanı ya dedim. Kan değil dedim. Hatta kendisi burada bu salonda. Orada kendisine bir şey söylemedim ama burada yüzüne söyleyeyim. Senin hiçbir şeyden anladığın yok. O il jandarmada kimse bir şeyden anlamıyor. Evet, il jandarmayı da suçlamış olduk böylece. E, bilirkişi e, işte bu e, neydi o? Daraltılmış baz çakışması raporu. E, efendim ulusal kriminal, kriminalin bir nolu ve iki numaralı raporları. Aynı zamanda verilen ifadeler, ortalıkta gezen kanlı eldivenler, kanlı merdiven, e, efendim koskoca evden otuz yedi tane halı alınmış da içinden e, hiçbir D N A çıkmamış bu arada arkadaşlar. D N A çıkan iki tane yer var, yastık kılıfları. Birisi Eren'in yastığı, biri Narin'in yastığı. Onların haricinde hiçbir yerden evden D N A çıkmamış. Olabilecek bir şey mi? Yani bir evde düşünsenize dünya kadar çocuk var. Altı tane çocuk, bir anne bir babanın yaşadığı evde o kadar halıyı aldıktan sonra bir kişinin D N A'sı çıkmaz mı? Çıkmamış. Nasıl temizledilerse artık. İlla yıkamaya gerek yok bu arada. Çeşitli böyle silme yöntemleri vardır. Enes Güran kolundaki ısırığı kendisinin gösterdiğini, onların tespit etmediğini söylüyor ve komutan görünce cennet görmüş gibi oldu. Beni il jandarmaya götürdüler. Hatta pantolonumda kan olduğunu söylediler. Ben de ne kanı dedim. E, komutan böyle üstüme geldi ve o komutan şu anda burada. İşte ben o komutana şimdi bir şey söyleyeceğim. E, hem de burada yüzüne söyleyeyim. O zaman söylemedim ama diyor. Senin hiçbir şeyden anladığın yok. Vay. Senin hiçbir şeyden anladığın yok. Biz çok şey anlıyoruz Enes'ciğim de sizin anlamadığınız bir şeyler var gibime geliyor. Bakalım siz nelerden anlıyorsunuz, onu da birazdan göreceğiz özellikle. Evet, Güran ailesinin yakınlarının içeri alınması bilmiyorum bir cesaret vermiş. Dediğim gibi yanlış olmuş. Madem almadınız, almasaydınız öyle kalsaydı.
Ya olacak iş değil ya. Ben olsam almazdım. Yani ne gerek var? Ya alsam ne olacak? Neye etki ediyorlar ki onları alıyoruz biz? <clears throat> Enes Güran çok ilginç açıklamalar yapmaya devam ediyor arkadaşlar. Suçlamaları kabul etmiyorum. Evdeyim diye ağırlaştırılmış müebbet alacağım diye bir şey yok. H T S denen şeyin yalan olduğu bile bile halen konuşuluyor. İl jandarmaya koymuşlar beni, ellerimi kelepçelemiş. Konuş diyorlar, cezaevine gireceksin dediler. Tamam dedim. O gün ne yaptığımı hatırlamaya başladım. Birden gittim, ifademi verdim. Kendi totişini mi bu işten kurtarmaya çalışıyorsun dediler. Peki bu verdiğin ifade neydi o zaman? Yani sadece Enes kendini sıyırmaya çalışıyorsa bu ne anlama geliyor? Enes Güran olay günü gözünün mor olmadığını söylüyor ve ben kimsenin yanında kendime zarar vermem. Gözüm o gün morsa ben hastane görüntülerini isterim diyor ve kameraya bakılınca gözümün mor olmadığı anlaşılacaktı ama maalesef kameralar güzel çekmiyor. Şimdi burada şunu da söylemek lazım. Göz öyle yumruk darbesiyle falan bazen anında şişecek diye bir şey de yoktur. Çünkü durur durur belki de işte sabaha uyandığında şişer. Ya da beş altı saat sonra şişer, anında şişer, hepsi olur. Birdenbire de mosmor brrrr diye böyle patlayıp çıkmaz ortaya. Şimdi başıma geldi. Ben yani yaklaşık dört saat sonra falan gözüm şişti mesela. Bir de ben masaya böyle donk diye düştüm yani. Bayıldım, düştüm ve kafayı vurdum. dört saat sürdü. beş saat sonra gözümü açamıyordum. O ayrı bir dava. Çok sert vurmuştum. Ona rağmen o kadar sürdü. Enes'inki o kadar bile değil. Şimdi olay günü benim gözüm mor değil dedi. Ben tamam hadi sen doğru söylüyorsun. Peki bu şu ne? Ben kimsenin yanında kendime zarar vermem. Sen kimsenin yanında kendine nasıl zarar vermezsin? Bir de onu açıklarsan seviniriz. Özellikle senin amcan Enes gitmiş amcasına Narin'i sormuş ve yoktur deyince Enes orada kendini yenemediği için kolunu ısırmış diyen senin amcan Ali Rıza Güran. Tamam mı? Git Ali Rıza Güran'a söyle. Tamam mı? Amcanın yanında kolunu ısırdığını nereden biliyormuş? Kim söylemiş? Bunları bir öğren. Bunları bize anlat sonra. Hatta senin bütün amcaların sıraya girdiler. Bu çocuk heyecanlanınca kolunu ısırıyor dediler. Buna Salim amcan da eşlik etti o röportajı, hatırlarsan.
Ben kimsenin yanında kendime zarar vermem diyorsun ama e, Enes maalesef sen amcalarının söylediğine göre çocukluğundan beri kendine zarar veren bir psikopatmışsın. Aynı zamanda senin kardeşin Baran da öyleymiş çünkü duvara kafa atıyormuş. Bunlar hiç normal hareketler değil bu arada. Aynı zamanda diğer kardeşin Osman ne hikmetse telefonu kırıyor. Şifreyi söyle deyip söyle açalım dediği zaman jandarma Osman diyor ki ben şey deseni hatırlamıyorum. Ya bunlar hep tutanakta. Enes Güran beddua ediyor, bağırıyor, çağırıyor herhalde. Diyor ki hakkımı helal etmiyorum, zehir zıkkım olsun. Kime diyorsun? Annene, amcana ve babana mı diyorsun? Onu anlamadık. Kime hakkını helal etmiyorsun mesela? Gerekirse kafamı gövdemden koparın ama bacımla suçlamayın. Ömrümün sonuna kadar cezaevinde kalsam da vicdanım rahat diyor. İnsanlara arama çalışması zamanında sırtımda iz oluştu dediğimde inanmıyorlar. İnsanlar uyurken biz köpek gibi arıyorduk. Bugün deseler kardeşin gelecek kafana sık, sıkmazsam şerefsizim. Nevzat Bahtiyar bizim köpeğimiz bile olamaz ama katil oldu. Benim aleyhimde elinizde ne delil var? Adli tıp raporu tespit edemedik diyor. Böyle rapor mu olur? Diş izlerinden bahsediyor. Onun sebebini söyledik zaten. Aslında kolundaki diş izleri tespit ediliyor da savcılık diyor ki bize yüzde yüz sonuç ver. Savcılık da diyor ki sizin yazınıza istinaden ben beş numarayı verebilirim ancak. Eğer sen benden başka türlü görüş isteseydin söylerdim diyor. Bu kadar basit aslında. Orada da savcılığın başka bir durumu var aslında. Heh. O yazıyı görmeyenler bilmiyor işte. Orada yüzde yüz sonuç istiyorlar arkadaşlar. Net sonuç isteyince onlar da diyor ki kardeşim nasıl yüzde yüz sonuç verelim? D N A yok, bir şey yok ama desen ki çene yapısı uyuyor mu, uyuyor mu, uyuyor mu? Sen bunu sormuyorsun. Sen sadece netlik istiyorsun. Evet budur diyeceksin diyorsun. O zaman ben görüş belirtmiyorum. beş numara. O zaman diyor çözümsüz. Yani Enes'in kolundaki iz şuna aittir diyemem. Ama kolu ısırılmıştır. Bu bellidir. Rapor bu. Yani senin kolun ısırılmış. Isırık üstünde ısırık var. O ısırığın üstünde bir ısırık daha var. Habire ısırmışsınız. Sırasıyla gelen giden senin kolunu ısırmış anlaşılan. Narin'in ısırık izi kaybolsun diye. Bir sürü çift çift lezyonlar var. Sonra tutmuşsun bir de kendini jandarmanın yanında ısırmışsın. Ne alakaysa. Isıracak başka yer bulamadın da aynı yeri ısırdın. Herhalde adli tıp raporu tespit edemedik diyecek. Çünkü onlardan e, talep edilen rapor böyle bir sonuç vermeye gerektiriyordu. Sonuçta senin kolunda Narin'in D N A'sı bulunmadı.
Enes devam ediyor. Bugün kardeşimin ölü olduğunu bilsem, gömüldüğü yeri bilsem, kepçe orada çalışırken ifademi değiştirmez miydim? Bak, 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 bak. İşte o kepçe orada çalıştı ya. Nasıl koştular hatırladınız mı? Ali Rıza Güran'ı, öbürü şunu bunu nasıl koşuyorlardı oraya? Nasıl koşuyorlardı orada? Ödünüz bir yerinize karıştı ya koşuyordunuz. Koş babam koş babam. Allah. Bir baktık hiç ortada olmayan Ali Rıza Güran çıktı. Televizyona röportajlar, dereden çıkmalar. Ne oldu? Hemen bir terlik çıktı oradan. Pembe terlik, hatırladınız mı? Çünkü o çocuk ilk önce oraya bırakıldı ve akşam gidip yerini değiştirdiler çünkü. <clears throat> Bir de diyor ki beni karakola aldılar. İfadeni düzgün ver dediler. Sonra düşündüm. O günde ha dedim bak hatırladım dedim. Gittim ifade verdim. Jandarma da demiş ki bu ne, bu nasıl ifade? Totişini mi kurtarmaya çalışıyorsun demişler. Sizin yatacak yeriniz yok oğlum. Bak baştan beri amcaların yalan söylüyor. Sen yalan söylüyorsun. Baban yalan söylüyor. Anan yalan söylüyor. Osman yalan söylüyor. Baran yalan söylüyor. Muhammed yalan söylüyor. Eren yalan söylüyor. Amcan Salim, karısı Melek, kızları çocukları. Yalan söylüyorsunuz. Hediye yalan söylüyor. Birsen yalan söylüyor. Maşallah yalan söylüyor. Melike yalan söylüyor. İsa Kaya yalan söylüyor. Şeyma Kaya yalan söylüyor. Büyücülerle gidiyorsunuz, diski müdürünün evini basıyorsunuz. Narin burada diye büyücü tarif etmiş de Muhammed de o evi görmüş de. Jandarmanın gittiniz, diskinin ev, diski müdürünün evini bastınız Narin burada diye. Amacınız neyse anlamadık orada. Diski müdüründen bir durumunuz yaşanmış herhalde. Neler neler çeviriyorlar. Kameralarda hep yalan söylüyorsunuz. Daha kameraya bakılmadan zaten Samet Hoca bakmış, işte İmam Recep Kaya bakmış. Bu arada İmam Recep Kaya diğer duruşmada neymiş? Sanık. Ya Nahit Eren söyledi. Ee, mahkeme başkanı da söyledi bu arada. O hocanın da işini görecekler belli yani. O da sanıkmış o davada. Nasıl çıkacaksınız şimdi göreceğiz. Yani böyle atıp tutmakla, oraya buraya kaçmakla, değil mi? Totişini oraya buraya sallamakla bu iş olmaz. Senin amcan Ali Rıza Güran o kepçeyi görünce aynı senin gibi telaşa düştü. Koştu dereye. Hemen gönderdiniz onu.
Değil mi? Ya ne edeceksin burayı niye açıyorsun demedim orada. He? Senin amcan Salim demedi mi? Aramayın oraları ya, gelin şu köprüde arayalım diye. Milleti kandırmadım üç gün boyunca. Siz o terlik oyununu hazırlamasaydınız var ya, iyi ki hazırlamışsınız bu arada. Siz o terlik oyununu hazırlamasaydınız jandarma sizden hiç şüphelenmeyecekti. Ne zaman ki terliği ortaya attınız o uyanık beyninizle aklınızca, jandarma dedi ki aha bunlar. O güne kadar sizdiniz, siz yönettiniz. Boş tarlaları, yani geriden bile bakınca bir şey olmadığını anladığım, üstünde helikopter uçtuğu zaman orada bir şeyin olup olmadığını görebileceğim tarlalarda günlerce aradınız. Git babam gel babam, git babam gel babam, git babam gel babam. Bir de baktık o dini tarikatlı marikatlı bir şeyler var ya, dündükler, ellerinde Musa asası narin arıyorlar. Ben dedim o zaman kızdım da bu Musa asasıyla çocuk mu aranır ya? Şöyle diyor, gezdiriyor, gezdiriyor. Sonra da üstlerine gidince ya diyor şöyle bakıyorduk. Ben sizi hiç böyle bakarken görmedim. Hep şöyle gittiniz. Meğerse bunlar büyüyle müyüyle buluyorlarmış. Allah bunlara yardım ediyormuş da. E terliği takmış şuraya. Şuradan da bir çubuk çıkartmış. Böyle bir çubuk. O çubuk size girsin bu arada. Tamam mı? Çıkmasın da. Terlik burada çubuğa yol gösteriyor. Evet. Yılan. Neydi o? Tıs. Kim? Fatih Ürek mi yapıyordu onu? Büyücünün peşinden Urfa'ya, Viranşehir'e kadar bilmem Suriye sınırına gidene kadar çocuğun tepeye çıktığı belli. Aileye bir soru sorsaydınız, sıkıştırsaydınız. Nasıl kapatırız diye çobanı çekip dövmeseydiniz, değil mi? Tabii Enes'i de dövdünüz de çobanı dövdünüz. Biraz da Salim'i dövseydiniz. Biraz hediyeyi, değil mi? Maşallahı, imamı, İsa Kaya'yı, Fuat Kaya'yı. Bir de biraz bunları hırpalasaydınız zaten anlardınız, öğrenirdiniz. Ki biliyorsunuz zaten. O mecliste siz çobana Enes'i soruyorsunuz. Adamı cinlendirmeyin. Salim mi diye Enes mi? Enes mi diye Enes'in çıkını, Enes'in götünü. Enes'e etek mi gidiyorlar? Aa, kadın mı götürmüş, erkek mi getirmiş, orada bir şey mi olmuş? Ki sonra senaryo anlaşıldı. Meğerse orada bir etek davası dönüyor. Tamam mı? O etek de büyük ihtimalle bu çocuğun çantasına konuyor. Vay be.
Evet, bakalım Enes Güran'dan bir itiraf gelecek mi? Evet, buradaki yayını çok tutmayacağım. Güncele geçeceğiz arkadaşlar. Ee, az sonra orada şöyle bombamsı bir yayın yapalım. Bakalım kimler destek olmuş. Efendim Nunilok teşekkürler. Hacı Hüseyin Emekli teşekkürler kardeşim. Destekleriniz için çok sağ olun. Onlar da üyelik almışlar. Efendim daha beter olsunlar diyenler var ve gördüğüm kadarıyla bir Güranlara inananlar yok. X'te X'te görüyorum birkaç tane ama onların da amacını ben de anlamadım yani. Onlar da körü körüne savunuyorlar. Amcası kendisi dedi kardeşim, Enes amcasının gözünün önünde kolunu ısırdı dedi. Bu bir yalan değil mi? Niye yalan söylediler? Bir insan niye yalan söyleme ihtiyacı hisseder? Ali Rıza Güran bunları uydururken Enes de kendim ısırdım, odaya kapandım falan diye anlattı. Yani iki yalan birbirini yok etti. Beyaz T V izledim az önce biraz beş on dakika midem ağrıdı. E, vallahi ya çok acayip insanlar ya. Hala Nevzat nasıl aldı? Abi ben anlatıyorum, azıcık dinleyin daha. Ah işte şu lolikler olmasaydı, lolikler o Beyaz T V'ye çıkıp hepsinin haddini bildirirdik orada. Hepsinin dediğini çürütürdük. Ama lolikler yüzünden gitmedim. Bakın burada dört tane kuzen var. Dört tane kuzen burada. Şurada Narin, Nevzat burada damdan izlemiş hep. Kuzenlerin hiçbiri damdaki o keşifleyen Nevzat'ı görmemiş. Lap diye böyle şey kabak gibi duruyorsun damda. Ne oldu biliyor musunuz? Beyaz T V canlandırma yaptı. Nasıl rezil oldular biliyor musunuz? Şöyle. Evet şimdi Nevzat'ın ağaç suladığı yerden Kur'an kursu görünüyor mu? Çevirelim. Oha, görünmüyor. Hem de hiç görünmüyor. Narin evin önüne gelene kadar ağaç sularken görünmüyor. Ha dedi biraz da dedi evin önüne çıkalım oradan bakalım dedi. Tamam, evin önüne çıktı. Bu kez de o yine dönemeç o köşeden girip çıkmadan görünmüyor. Bu sefer dama çıkıyoruz arkadaşlar. Dam başında uneler, dumbul dumbul totişler falan diyerek götünü sallaya sallaya çıktı oraya. Baktı yine yok, Kur'an kursu görünmüyor. Ama dedi şimdi biraz ileri doğru yürürsek dedi. Biraz yürüyelim arkadaşlar. Bili bili bilik. Yürüdü yürü otuz yirmi metre böyle damdan dama geçiyor bu arada. Damdan dama geçiyor. Bir fıkra geldi aklıma. İki tane lolik varmış ama birbirlerinden haberleri olmadığı için biri, ikisi de neymiş? Pasifmiş. Şimdi birbirlerine şey edecekler ya. Diyor ki ya diyor. Şimdi diyor kimin kimi yapacağını bilmiyoruz ya, ne yapalım? Biz diyor sana bir bilmece soracağız.
Bilmeceyi eğer diyor e, bir şey dersen, bilirsen sensin aktif olan, ben pasifim diyor. Tabii pasif olmak istediği için de soru soruyor. Damdan dama atlar miyav miyav der diyor. Adam da istemiyor ya, timsah diyor. <laughs> Damdan dama atlar miyav der, o neymiş? Timsah diyor adam. Evet. Şimdi bu da böyle. Bunlar pasif ya arkadaş. Yani herhalde anladığım kadarıyla. Ya arkadaş siz ne yapmaya çalışıyorsunuz ya? Bak şimdi ne oluyor biliyor musun? Damın ucuna gidiyor. Evet diyor, buradan Kur'an kursu. Lan anasını avradını buradan da görünmüyor lan. Evet görüyorsunuz, çocukları gördüm diyor. Oradan da görünmüyor Kur'an kursu. Ve dönüşte hocaların yorumu şu. Evet, Nevzat gözlemiş, böyle gitmiş. Hatta bak diyor şimdi diyor Nazlı'yı çağır. Nazlı gel buraya diyor. Nazlı duyuyor. Nazlı'nın on adım ötesindeki kuzenleri duymadı mı? Kuzenler orada, daha orada. Kuzenleri yok sayıyorlar. Ve hiçbir savunmada görmedim. Kuzenler de orada Nevzat nereden çağıracak diye. Yazık. Ya gerçekten boşsunuz ya. Harbiden Erdal abi artık sabrım kalmadı diyor Fatma. Biri de vicdan yapıp böyle böyle oldu diyemedi ya. Nasıl insanlar, nasıl bir duygusuzluk, sinirden kriz geçireceğim diyor. Maalesef öyle arkadaşlar. Açlıktan şu anda gebermek üzereyim. Ne yapıyoruz? Hemen vatan, vatandaş Erdal V T D güncel kanalına geçiyoruz arkadaşlar. Burayı kısa tutalım biraz. Orada soluğu uzatacağız. Çünkü gece hmm, acayip sürprizler olabilir ya da olmayabilir. Ona göre hazırlık olsun diye bir yayın açığı bırakmak için bir uzun yayın yaparız. Duruma göre bir ara verir. Duruşmanın son, yani gece on ikiden önceki son oturumunu da yirmi iki kırk beş gibi yaparız. Böylece dolu dolu arayı doldurmuş oluruz. Evet, şimdilik kısacık bir ara verelim ve V T D Güncel kanalına geçiyoruz. Işınlandınız. Teşekkürler katıldığınız için. Videoyu beğenmeyi unutmayın.